on yıldır gerçekleştirdiğimiz ilklerin sonucu olan Galaxy S on yeni nesil mobil inovasyonu sizlerle buluşturuyor. Galaxy S on, yeni nesil Galaxy artık sizinle. Galaxy S on, sinematik sonsuz ekranla kesintisiz bir izleme deneyimi sunmak için sınırları kaldırıyor. Lazer kesim teknolojimiz sayesinde ekrana bağımsız olarak yerleştirilmiş pikseller içerisine kamerayı gizleyerek günümüz ekran teknolojisine meydan okuduk. Böylece doğru renk dengesiyle mobil izleme keyfini bir üst seviyeye çıkardık. S on'un dinamik AMOLED ekranı, akıllı telefonunuzda H D R on Plus izleme deneyimi sunuyor. Bu teknoloji görüntüdeki en parlak sahneleri bile daha kolay izlenebilir hale getirerek zararlı mavi ışığı önemli ölçüde azaltıyor. Devrim yaratan ekran teknolojimizi, ekran yüzeyine yerleştirdiğimiz ultrasonik ekran içi parmak izi sensörünü sizinle buluşturmak için geliştirdik. Bu yeni nesil sensör, üst düzey bir güvenlik için parmağınızın karakteristik dokunuşuyla çalışıyor. Böylece ekrana basitçe dokunarak S on'un yepyeni, sezgisel One U I arayüzüne kolayca ulaşabilirsiniz. S on Plus, neredeyse profesyonel düzeydeki beş farklı kamerasıyla profesyonel bir fotoğrafçı gibi çekim yapmanızı sağlıyor. Nöral işleme teknolojisi sayesinde arka yüzeyde bulunan profesyonel düzeye yakın üç kamerayla yakın, geniş ve hatta ultra geniş çekim yapabilirsiniz. Ayrıca gördüklerinizi otomatik olarak analiz ediyor ve renk dengesini en uygun hale getiriyor. S on'la profesyonel düzeyde H D R on Plus video çekimi yapabilirsiniz. Bu sayede çektiğiniz her karede daha iyi renklere ve kontrasta sahip olabilirsiniz. Süper dengeli kamerayla hareket halindeyken bile kaliteli videolar çekebilirsiniz. Artık çektiğiniz her şey paylaşmaya değer. Yeni nesil performans günümüz neslinin gelecekteki yaşam biçimine uygun olarak tasarlandı. İleri teknoloji işlemcimiz favori uygulamalarınızı ön bellekte tutuyor, böylece geç açılan uygulamalarınız bile hızlıca açılıyor. Yavaşlamak zorunda kalmıyorsunuz. Ve eğer siz gün ben bitti demeden bitmez diyorsanız, S on'un pil gücü sizi uzun saatler boyunca yalnız bırakmıyor. Çığır açan akıllı pil yönetimi sayesinde S on, pil gücünü otomatik olarak ayarlar ve kullanım sürenizi maksimize eder. Ve sıra sizlere ilk kez sunduğumuz kablosuz güç paylaşımında. Artık S on'la uyumlu diğer telefonları ve giyilebilir aksesuarları şarj edebilirsiniz. Üstelik hareket halindeyken bile.
Bixby'nin yeni nesil zekası size adapte oluyor ve alışkanlıklarınızı otomatik olarak öğrenerek size ayak uyduruyor. Galaxy S on, yeni nesil akıllı ekranı, kablosuz güç paylaşımı ve fark yaratan özellikleriyle bildiğiniz telefonlardan çok fazlası. Sadece göz alıcı değil, ezberleri bozan bir telefon. Yeni nesil Galaxy S ona merhaba deyin.